Merhaba arkadaşlar. Ben direksiyon eğitmeniniz Ahmet Gürsoy. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sürücü belgesi almak için gereken şartlar ve bu süreçler hakkında sizlere bilgi aktarmak istiyorum. E, sürücü belgesi yani B sınıfı sürücü belgesi almak istiyorsanız öncelikle yaş sınırı var. 18 yaşını doldurmanız, yani 18 yaşından gün almanız gerekmektedir. Eğer 18 yaşını doldurduysanız bir sürücü kursuna giderek kayıt yaptırabilirsiniz. İşte sürücü kursuna nasıl kayıt yaptırabilirsiniz? Kayıt yaptırmak için gereken evraklar nelerdir diye soracak olursanız, öncelikle nüfus cüzdanınız, işte iki adet biyometrik resminiz en az, e, sağlık raporu gerekiyor. İşte sağlık raporunu işte aile hekiminizden, devlet hastanelerinden ve özel hastanelerinden alabiliyorsunuz. Ancak sağlık kuruluşuna gitmeden önce E-Devlet üzerinden bir form doldurmanız gerekiyor. Bu formu doldurduktan sonra sağlık kuruluşuna giderek sağlık raporunu alabiliyorsunuz. Aksi takdirde raporu alamıyorsunuz. Sağlık raporunu da temin ettikten sonra, yani bu aldıktan sonra bir de kan grubu belgesi istiyorlar. Kan grubumuzu gösterir bir belge. Sağlık kuruluşuna gitmişken bir kan örneği vererek kan grubumuzu belirten bir belge de alırsanız ileride isteyeceklerdir sizlerden. Daha sonra adli sicil kaydı istiyorlar arkadaşlar. Adli sicil kaydını da E-Devlet sistemi üzerinden de temin edebilirsiniz. Daha sonra da diğer bir evrakta öğrenim durumunu gösterir belge. Eğer okuyorsanız işte okuduğunuz okuldan bir belge alabilirsiniz ve E-Devlet sistemi üzerinden işte o belgeyi temin edebilirsiniz. Veya mezunsanız diplomanızı götürebilirsiniz. Veya işte atıyorum ilkokul mezunuysanız ilkokul mezun belgesini götürebilirsiniz. Bu soruyu çok soruyorlar arkadaşlar. İlkokul mezunu da ehliyet almak için müracaat edebiliyor arkadaşlar. Hatta yani okur yazar olduğunu belirtir bir belge ibraz ettiğinde okur yazar kişiler bile ehliyet alabiliyor. Bu okur yazar belgesini nereden alabiliriz diye soracak olursanız işte halk eğitim merkezlerinden ikinci derecede okur yazar belgesini alıyorsunuz. Onunla da sürücü kursuna kaydınızı yaptırabiliyorsunuz. Bu evrakları tamamladıktan sonra sürücü kursuna gidip kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar, burada benim size tavsiyem yani sürücü kursuna kayıt olmadan önce çevrenizde bulunan sürücü kursları ile ilgili bir araştırma yapmanızda fayda var. Yani Genelde insanlarımız araştırma yaparken sadece fiyata odaklanıyor. Yani fiyat kıyaslaması yapıyor. Bence sadece fiyat kıyaslaması yapmayın. Alacağınız hizmeti de kıyaslayın. Yani çevrede bulunduğunuz kurslara gidin. İşte alacağınız hizmetler hakkında sorular sorun, ders saatleri hakkında sorular sorun. İşte bunlar hakkında bilgi alın. Ondan sonra işte kurstaki bulunan hocaların isimlerini öğrenerek onlar hakkında bir araştırma yapın. E, internet siteleri oluyor kursların. Onların internet sitelerine girerek orada yapılan yorumları, puanlamalara bir bakın. İşte sosyal medya adresleri var. Buradaki işte yorumlara bakın. E, veya çevrenizde varsa daha önce o kurstan ehliyet almış kişilere bulabilirseniz onlara sorun. Onların memnuniyet derecesine göre bir seçim yapın. Belli bir kursu seç yaptıktan sonra e, gidip o kursa kayıt olabilirsiniz. Ama direkt kayıt olduğunuz, atıyorum bir A kursuna vardınız. Eğitimden, hizmetinden memnun kalmadınız. İşte ben bu kurstan gidip diğer bir kursa kayıt yaptırmak istiyorum düşüncesi doğuyor bazen. Bu gibi durumlarda yani başka bir kursa kayıt yaptıramıyorsun. Öncelikle kayıt yaptığınız kurstan kaydınızı sildirmeniz gerekiyor. Sistemde kayıtlı olduğu gözüktüğünüz için başka kurs kayıt yapmıyor. Dolayısıyla kaydınızı sistemden sildirebilmek için de kurs size yani daha önce yapmış olduğunuz anlaşma ile ilgili ücretini talep ediyor. Ücreti aldıktan sonra kaydınızı siliyor. Siz de daha sonra gidip başka bir kursa kayıt yaptırabiliyorsunuz. Dolayısıyla yani araştırmanızı iyi yapın. Ona göre kurs seçin derim. Eğer işte araştırdınız, işte bir kurs ismi belirlediniz kendinize. Bu evraklarla birlikte, az önce söylediğim evraklarla bile birlikte kursa gidip kaydınızı yaptırabilirsiniz. Ancak her kursların dönem tarihleri, dönem açtıkları tarih her ayın 1 ile 10'u arasındadır. Yani 1 ile 10'u arası içerisinde giderseniz direkt kaydınız yapılır, döneminiz açılır. Onundan sonra hemen dersleriniz başlar. Yani teorik derslerinize başlarsınız. Eğer 10'unu geçirdikten sonra gidip kursa kayıt yaptırdığınızda bir sonraki ayın 10'una aktarılırsınız. Yani bir sonraki ayın 10'undan sonra dersleriniz başlar. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Dolayısıyla zaman kaybına olursunuz. Yani burada örnek verecek olursam, yani atıyorum şu an Kasım ayı içerisindeyiz. Kasım ayın 5'inde 6'sında gittiniz, kayıt yaptırdınız. 11'inde teorik dersleriniz başlayacaktır. Ama gittiniz ayın 11'inde, 12'sinden sonra sürücü kursuna gittiniz, kayıt yaptırdınız. Kaydınız alınacaktır. Ancak dersleriniz Aralık ayın 10'undan sonra başlayacaktır ve burada bir zaman kaybınız olacaktır. Onun için yani onundan önce gidip kayıt yaptırmanız da size daha bir zaman kazandıracaktır.
Eğer kursa kayıt olduktan sonra işte ayın 10'unda teorik derslerimiz başlayacaktır. Kurs size teorik dersi tarihlerini bildirecektir. Bu teorik dersleri neler diye olacak, soracak olursan işte trafik adabı, trafik çevre bilgisi, motor bilgisi, ilk yardım bilgisi, araç tekniği dersleri konuları hakkında dersler anlatılacak. Bu dersleri anlattıktan sonra, yani bu eğitimi aldıktan sonra Milli Eğitim'in yine belirlediği tarihte e-sınava tabi tutulacaksınız. E-sınav nedir arkadaşlar? Yani tablet üzerinde yazılı sınav yapıyorlar. Bu sınavlarda bu az önce görmüş olduğunuz, yani eğitimini almış olduğunuz derslerde 50 adet soru soruluyor. E, her sorunun 2 puan, her soru 2 puan değerinde. Dolayısıyla 70 puan almanız gerekiyor. Yani bu 50 sorunun içerisinden 35 doğru yapmanız gerekiyor. Yanlış doğruyu götürmüyor arkadaşlar burada. Bilemediğiniz soru da varsa işaretlemenizde fayda var. E, dolayısıyla bütün soruları işaretleyin derim. Yani bu sınavda işte 50 sorunun içerisinde hangi konulardan sorular çıkacak olacak diyorsanız trafik ve çevre bilgisinde 23 soru arkadaşlar. İlk yardım dersinden 12 soru, araç tekniğinden 9 soru, trafik adabından 6 soru olmak üzere toplamda 50 soru soruluyor. E, işte E-Devlet üzerinden sınava tabi tutuluyorsunuz. Sınav akabinde sistem üzerinden TC kimlik numaranızı sorguladığınızda sınavı geçip geçmediğiniz tarafınıza bilgilendiriliyor. E, yazılı sınavı geçtikten sonra direksiyon dersleriniz başlayacaktır. İşte bağlı bulunduğunuz, kaydolduğunuz kursun planına göre bu eğitim saatleri, eğitim tarihleri değişiyor. Yazılı sınavını geçtiniz. Direksiyon dersleriniz başlayacak. Direksiyon dersleriniz akan trafikte olacak. Dolayısıyla akan trafiğe gelmeden önce simülasyon eğitimi alıyorsunuz arkadaşlar sürücü kurslarında. Bu sanal ortamda işte direksiyon hakimiyeti, işte gaz, fren, debriyaj becerileri, vites kullanım bilgileri, becerileri hakkında sanal olarak bir <clears throat> beceri kazandıktan sonra sanal simülasyon eğitimini de tamamladıktan sonra sürücü kursunu size akan trafikte eğitim almak üzere tarihi ve saatleri belirliyor. Bu tarih ve saatler sürücü kursu tarafından size bilgilendiriliyor. İşte her ilin, her ilçenin kendine göre Milli Eğitim tarafından belirlenmiş olduğu eğitim güzergahları var. Bu güzergahlarda kursların araçlarıyla e, akan trafikte eğitim alıyorsunuz. Bu akan trafikte eğitim derken işte kullanmış olduğunuz araç hakkında bilgiler, işte Milli Eğitim'in belirlediği Milli Eğitim'in belirlediği güzergah üzerinde işte direksiyon dersleri alıyorsunuz. Bu direksiyon derslerinde işte parkurda yapmanız gerekenler var. Sınavda da tabi tutacaksınız. Nedir bunlar? İşte bir L park yapıyorsunuz. L park işte kullanmış olduğunuz aracı geri geri sokak içerisine girdirebilme, işte ani fren yapabilme, 25 metre şeritten çıkmadan geri geri gidebilme, işte rampada durup aracı geriye kaçırmadan kalkabilme, paralel park yani bu iki araç arasına aracınızı park edebilme, e, işte şerit takibi, direksiyon hakimiyeti becerilerini kazandıktan sonra sizi kursunuz Milli Eğitim'in belirleyeceği tarihte direksiyon sınavına tabi tutacaktır. Bu direksiyon sınav tarihleri Milli Eğitim tarafından belirlenmekte. Biz burada şunu söyleyelim arkadaşlar. Kahramanmaraş ili ve Sütçü İmam Sürücü Kursu olarak öğrencilerimize şunu taahhüt ediyoruz. Yani öğrencimiz ne zaman kendini hazır hissettiğinde, yani bu trafik becerisini kazandığında, araç kullanma becerisini kazandığında sınava sokuyoruz. Ama birçok kurs işte belli bir direksiyon dersini tamamladığında otomatik sınava alıyorlar. Yani beceri kazansa da kazanmasa da dolayısıyla bu kişiye göre değişiyor. Bazı kişiler için bu ders saatleri yeterli oluyor. Bazıları için yeterli olmuyor. E, dolayısıyla biz Kahramanmaraş ili Sütçü İmam Sürücü Kursu olarak kendisini yeterli bulduğunda öğrencimiz karar verdiğinde direksiyon sınavına tabi tutuluyoruz. Bu da bizim başarı oranımızı artırıyor haliyle. Direksiyon sınavına işte Milli Eğitim'in belirlediği tarihte size kursumuz tarafından tarih ve saati belirlenecektir. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Sınav günü, sınav tarihinde, sınav saatinden en az 10-15 dakika önce sınav alanınızda olun. Eğer sınav saatinize 2-3 dakika geç kaldığınızda sınava gelmedi olarak işaretleme yapıyor komisyon başkanı. Dolayısıyla sınavda kalmış oluyorsunuz. Benim size tavsiyem eğer zamanınız da varsa yarım saat, bir saat kadar önce sınav alanında olursanız yani o anki sınav heyecanınızı yatışması açısından da faydası olacaktır. İşte direksiyon sınavınıza girdiniz. Az önce söylediğim bu parkurları tamamladınız. Sınavı geçtiğiniz zaten o gün sınav başkanı tarafından size bilgi verecektir. Eğer sınavı geçtiyseniz sürücü kursu işte sizin sertifikanızı hazırlayacak, dosyanızı hazırlayacak. Birkaç gün içerisinde de size evraklarınızı gelip almanızı isteyecek. E, Bu evrakları hazırlandıktan sonra nüfus müdürlüğüne gidip, yani nüfus müdürlüğünden de öncesinde bir randevu almanız gerekiyor. Randevunuzu aldıktan sonra tarih ve belli saatini belirledikten sonra o randevu saatine gidiyorsunuz. Nüfus müdürlüğüne müracaat ediyorsunuz. O işte kursunuzun hazırladığı evraklar, işte dosyalar, dosyada bulunan evraklarla ilgili evraklarla birlikte müracaat ediyorsunuz. İşte bu dosyada hangi evraklar var diyecek olursanız, işte motorlu taşıt sürücü kursları tarafından hazırlanan işte sertifikanız, sağlık raporunuz, bir adet biyometrik resminiz, kan grubunu gösterir belgeniz, bu işte maliye yatan, yani devlete yatıran maliye harcı dediğimiz makbuz veya dekontu, bir de işte bu vakıflara ve kart ücreti dekontuyla birlikte ilgili nüfus müdürlüğüne gidiyorsunuz. Müracaatınızı yapıyorsunuz. Müracaatınızı yaptıktan sonra size geçici bir belge veriyorlar. Bu belgeyle araç kullanabiliyorsunuz. Yani bu belge olmadan araç kullanamıyorsunuz. Daha çok biz şu sorulara soruluyor bize. İşte efendim ben direksiyon sınavını geçtim, artık araç kullanabilir miyim hocam gibisinden. Hayır, kesinlikle araç kullanamıyorsunuz. Direksiyon sınavınızı geçiyorsunuz ancak araç kullanamıyorsunuz. Ne zaman kullanabilirsiniz? O dosyanız hazırlanıp size belgeler verildikten sonra ilgili nüfus müdürlüğüne gidip müracaatınız yapılıp size bir belge verdikten sonra araç kullanabiliyorsunuz. O belgeyle aracınızı kullanabiliyorsunuz. Müracaat ettikten sonra o belge size veriliyor. Ehliyetiniz, sürücü belgeniz bir hafta 10 gün içerisinde posta yoluyla adresinize teslim ediliyor. Adresinize teslim edildikten sonra o sürücü belgesi, geçici belge iptal olmuş oluyor. Arkadaşlar yani bu belgenizi, sürücü belgenizi aldıktan sonra ehliyetiniz 2 yıl stajyer ehliyeti oluyor. Dolayısıyla bu 2 yıl içerisinde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kurallara daha çok uymanız gerekiyor. Yani 2 yıl içerisinde 75 ceza puanını doldurursanız ehliyetiniz iptal oluyor. Sil baştan tekrar işte yazılıdır, teoriktir sınavlara tabi tutuluyorsunuz. Veya işte bu 2 yıl içerisinde alkollü olarak yakalandığınızda ehliyetiniz iptal oluyor. Eğer ki alkollü olarak yakalandığınızda ehliyetiniz iptal olduğunda en az 6 ay bekliyorsunuz. Ehliyetiniz iptal edildikten sonra. Daha sonra işte psikoteknik süreci var. Oraya gidip tekrar rapor alıyorsunuz. Tekrardan kursa yazılıyorsunuz, dersler falan derken uzun bir zaman kaybı. Yani 2 yıl süreç içerisinde çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar B sınıfı ehliyeti bu şekilde. Bir de B sınıfı iki sınıf ehliyet biliyorsunuz. Bir tanesi B1, bir tanesi B1. B1 ehliyeti dediğimiz otomatik araçları kullanabiliyorsunuz. Yani sürücü kursuna kayıt olurken B1 ehliyeti için kayıt olursanız sadece otomatik araçları kullanabiliyorsunuz ehliyet hak ettiğinizde. E, manuel araç kullanamıyorsunuz. Ama B sınıfı ehliyet için müracaatınızı yaptığınızda hem otomatik aracı kullanabiliyorsunuz hem manuel aracı. Yani benim size tavsiyem B sınıfı ehliyet almanızda fayda vardır. Her ikisini de kullanabiliyorsunuz. Kısaca B sınıfı ehliyet süreciyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamak isterim. Şimdiden tüm sürücü adaylarına başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, bizi desteklerseniz seviniriz. İyi günler dilerim.